Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta bir dünya oynayacağız. Yani yeni bir dünya başlatacağız. Şöyle yapacağız. Bir tane mod ekleyeceğim. Ya da modsuz oynayalım ya. Modsuz daha güzel. Şöyle hemen başlatalım. Oyun başlarken size ilk ne yapacağımı anlatayım. İlk başta tabii ki taş eşyaları yapacağım. Ondan sonra madene inip bir demir set dizmeyi düşünüyorum. Ondan sonra çıkıp ev yapmayı düşünüyorum. Güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Evet, başladı oyunumuz. Şöyle hemen hızlıca, hiç vakit kaybetmeden. <clears throat> Arkadaşlar oynadığım sürüm 1.21. Şöyle. Kazma yapalım hemen. Taş kazalım. Şöyle bayağı bir taş kazalım. Bu kadar yeter. Bu taş kazmayı da bırakalım. Zaten bir işimize yaramıyor. Şöyle çıktık yukarı. İşte biraz çubuk yapalım. Şimdi şöyle. Şimdi direkt madene inmeyi düşünmüyorum. İlk başta biraz koyun falan keseceğim. Bir tane de küçük başlangıç evi yaparız. Sonradan büyük bir eve geçerim büyük ihtimal. Şöyle o taraflara gidelim. O tarafta deniz varmış. Yani ne yapacağım? Zaten belli. Normal Minecraft. Şöyle gidelim. Burası da denizmiş. Acaba adada mıyız biz?
Adada olabiliriz. İnşallah adada değilizdir. Telefon kasıyor ya. Bakalım, yok. Köy bulsak çok iyi olur da aslında. Aha, portal. Yıkık portal bulduk arkadaşlar. Pardon. Telefon çok kasıyor ya. Yıkık portal gerçekten işime yarayacak bir şey. Altında var, obsidyen de var. Ama bunun sandığı burada. Şöyle bakalım. Altın elma. Bunun ismini unuttum. Çakıl taşı ve bir tane ateş topu. Bakalım, portal neredeyse tamamlanmış. Buradan Nether'a gidebilir miyiz? Gideriz gibi ya. Şimdilik bizde dursun bunlar. Sonradan Nether'a gideriz. Burada açlığım bayağı düşmüş. Şuradan tavuk keselim. Şunları pişirelim. Ha, domuz da var. Bunları da keselim. Tamam. Şöyle keselim. Bir tane daha koyun. Bir tane daha koyun bulursak çok iyi olur. Bu geceyi atlatabiliriz. Pardon. Ya bilgisayardan böyle survival videoları yakında gelir. Şimdilik telefondan çekiyorum. Ama yakında bilgisayardan Birkaç tane video gelir. Şöyle bunu da kestik. Gerçekten önemli. Bunları da ısıtmak için kullanalım. Bu arada arkadaşlar bilmiyorsanız bunların bir tanesi 0,5 tane eşya ısıtabiliyor. Yani iki tanesiyle bir tane et pişirebiliyorsunuz. Ve böyle bunlardan bayağı var zaten ormanda. Bunları kesiyorsunuz. Bunları kömür yerine kullanıyorsunuz. Bayağı pratik bence. Şöyle bir bakalım. Şöyle fırın yaptık. Koyalım. Domuz etlerini pişirelim ya. Şimdi bunlar pişerken ben de buradan bunlardan toplayayım. Şöyle gördüğünüz gibi pişirebiliyoruz. Şöyle şuraya yatağımızı da kuralım. Yani tabii ki yakında yaparız. İstediğimiz kaç şey varsa yaparız. Verebileceğiniz bir öneri varsa söyleyebilirsiniz. Ben bunu böyle birkaç bölüm olarak çekeceğim. Her videoyu da 15 dakika civarı yapmayı düşünüyorum. Yani öyle bir şey yaparsam daha makul olur. Hem çok uzun olmaz hem de çok kısa olmaz. Normalde ben hardcore dünyası açacaktım. Ama sonradan vazgeçtim. Çünkü telefondan kötü oynadığım için direkt ölürüm. Kötü olur diye düşündüm o yüzden. Bakın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, 2 dakika kapı çaldı. Ona baktım.
Şöyle bugünlük yemek bulduk. Bak güneş de batmak üzere. Yatağımız da oldu. Odunumuz da var. Bugün bayağı güzel geçti yani. Gün batımı olana kadar biraz daha odun kasalım. İkinci gün güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Ya ikinci bölüm. Bu bölümde sadece böyle bir başlangıç attık oyuna. Diğer bölümlerde, yani ikinci bölümde hafta sonu gelir büyük ihtimal. Devam ederim hafta sonu buna. Evet, şimdi uyuyalım. Zombiler doğmaya başladı. Hatta yanında zombi olduğu için uyuyamıyorum. Keselim şu zombiyi. Ve uyuduk. Ya, bugün de böyle geçti. Evet, bugün böyle geçti. Az zombi var burada. Yani videoları çok uzun yapmayı düşünmüyorum. Çok uzun olursa beğenmezsiniz diye düşünüyorum. Uzun video olsa şahsen ben de beğenmem. Çok uzun video kötü geliyor bana. Bir tane daha zombi var. Elinde demir kürek var maşallah, bizden daha zombi. Aha düştü. Ama ya neyse, ben bunu demirle şey yaparım. Çürük etleri atalım. Yani dediğim gibi ben daha yeni başladığım için çok iyi oynamıyorum. Yakında kendime özgü bir sunucu açmayı düşünüyorum. Şöyle. Bayağı odun kastık. Ya bana verebileceğiniz bir öneri varsa yorumlarda yazın. Ya da ne bileyim yapmamı istediğiniz bir ev falan. Yazın yorumlarda, ben yapayım evi.
Bu bölümde madene inmeyi düşünmüyorum. Daha çok erken. Zombi varmış, fark etmedim. Daha reflekslerim tam olarak gelişmedi. Tam olarak fark edemiyorum zombi olduğunu. Sen nerede olduğu, nerede olduğu belli değil şu an. Nerede bu zombi? Şimdi aha orada. Tamam, öldü bu da. Ya, bu seferlik böyle güzel bir alan bulup küçük bir ev yapacağım. Sonra videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Şöyle dağın tepesinde güzel bir yer bulalım. Dağın tepesi bence daha güzel olur. Şu koyunu da keselim. Dağın tepesinde olmasına gerek yok aslında ama. Ya şurada şurası boş mu? Burası boşsa bak buraya yapabilirim. Zaten küçük olacak. Büyük bir ev yapamam. Daha başlangıç evi zaten. Şuraya küçük bir ev yapalım. Şöyle küçük bir ev kuralım. Zaten bayağı tahtamız var. Kaça kaç olacağını hesaplayalım. 1, 2, 3, 4. Böyle dizelim. 4 blok şuraya gidelim. Kaç gittik? 4 blok, 5 blok olsun. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Ama yapacak bir şey yok. Bu iki ağacı keseriz. Şimdilik şöyle yapraklarını şey yapayım sadece. Daha sonra bu ağacı keserim de ben. Ya bu bölümde ev yarım kalabilir.
Ev küçük bir ev zaten. Şuraya giriş yapacağım. Ev oldu. Tabii yani böyle saçma bir ev oldu tabii ki. Yapacağım şimdi, hepsini düzenleyeceğim. Şimdi düzenleyeceğim her şeyi de. İlk başta şuraya bir kapı koyalım. Şuraya şöyle bir kapı koyacağız şuraya kapıyı. Buralara, pardon, ben buraya şöyle bir şey koyayım diyorum. Bence böyle güzel olur. Buralara da fırın falan koyarım yani. Fırını şuraya koyalım. Bu bölümlük şu evin etrafını düzenleyeyim hemen, zaten yeter. Bölümü çok uzatmak istemiyorum. Zaten yeterince uzattık. Bayağı oldu. Bir dahaki bölümde zemini falan düzenlerim. Taş falan koyarım zemine. Ama şimdilik yeter diye düşünüyorum. Şurayı da düzenleyelim. Bugünlük yeter. Buraya gerek yok.
Bu etrafı hepsini düzenleyeceğiz. Hepsini. Daha bu evi dekoratif bir hale getirmek istiyorum. Çatıyı falan yapacağım daha. Yani şimdilik bugünlük yeter arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.